Teklif ile biz bir emekçileriyle dalga geçenler bilmelidir ki nasıl üretimden gelen gücümüzü kullanmasını biliyorsak tüketimden gelen gücümüzü de kullanmasını biliriz. Gerek kredi kartlarının kullanılmaması, gerek maaşın yatırıldığı gün otomatik EFT yapılması gibi bankaya gelir bırakan işlemleri minimuma indirmesini biliriz. Bilinmelidir ki hiçbir bankanın promosyonuna muhtaç değiliz. Gerekiyorsa maaşlarımızı elden almaya bile hazırız. Madem biz yok sayılıyoruz, biz de bizi yok sayanları yok sayarız. Hiç kimsenin zorunlu müşterisi olmayacağız.
Bankalara mecbur kalmayacağız.
Bankalara mecbur kalmayacağız. Bankalara mecbur kalmayacağız. Değerli basın, hükümet gerek özel gerek kamu sektöründe yapılacak sözleşmeler konusunda emekçiler lehine düzenleme yapmalıdır.